Yaşıyor. Çünkü virüsler
Yayınımızı şu anda izleyen sevgili dostlar, güzel insanlar, hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Yine vaktinizi alacağız. Bu kısa girizgahtan sonra ben mikrofonu sayın doktorumuza veriyorum. Başlayalım artık yavaş yavaş. Merhabalar hocam, nasılsınız? İyisiniz?
Merhaba Uzay, çok teşekkür ederim. Sen nasılsın canım?
Vallahi görüşmeyeli işte iyi diyelim, iyi olalım. Sizi gördük, daha iyi olduk. Bugün daha da bir teşkilatlıyız. Hayırdır?
Valla biraz daha dikkat çekmek için yaptım. Birazdan çıkaracağım zaten maskemi ama ben biraz daha bazı şeyleri tekrarlamakta fayda görüyorum.
Ha.
Çünkü yaklaşık 2 haftadır toplumu izliyorum. Dışarıdaki insanlara bakıyorum. Ne yazık ki eğitimimiz eksik kalmış. Onları tekrarlayacağız. Çünkü bizim hocalarımız bize şöyle bir şey öğretirlerdi. Her gün gördüğünüz hastalığı her gün okuyun. Arada bir gördüğünüz arada arada bir okuyun derlerdi. Yani bir hastalığı her gün görüyorsak o kitabı açacağız, her gün okuyacağız.
Hmm.
Çünkü fikirler değişebilir, yorumlar değişebilir. Başka bulgular bir araya getirilerek başka yorumlar olabilir. Bu korona da böyle yavaş yavaş koronayı daha çok tanımaya başlıyoruz. Tüm dünya artık bu konuda biraz daha bilgili fakat uygulaması ne yazık ki pratikte yok. Onun için bazı derslerimizi tekrarlayacağız. Bilerek maske taktım. Birazdan çıkaracağım zaten.
Hı hı.
Bir kere maske şart. Ne olursa olsun maskesiz dışarı evden çıkmıyoruz. Kesinlikle maskesiz hiçbir alana girmiyoruz. Evimize girer girmez maskeyi çıkartıyoruz. Fakat evden çıkarken, arabaya binerken, dışarıda yolda yürürken kesinlikle maske takıyoruz. Maske en azından bize şunu yapacak. Eğer biz hastaysak başkasını bulaştırmayacağız. Bu bir. İkincisi, bize yakın mesafede farkında olmadan yaklaşan, işte kuluçka döneminde olabilir, aktif hastalık olabilir. Bu insanların hapşırıklardan bize gelen işte o damlacık enfeksiyonlarında maske bizi koruyacak. 3. Bilerek eldiven giydim. Onu birazdan çıkaracağım. Eldivenle ilgili bazı şeyleri tekrarlamak istiyorum. Şimdi eldiven o mikrobun bizim cildimize bulaşmasını engel oluyor. Başka hiçbir şeye engel olmuyor. Tabii bu poşet eldiven, bunun çok şeyi yok aslında. Ben bunları sadece kısa alanlarda giyiyorum. Yani mesela evden çıktım, işte asansöre ya da dış kapıya açacağım zaman bunları giyip hemen atıyorum. Yani bu eldiven benim elimde en fazla 2 dakika duruyor. Onun dışında durmuyor.
Hı.
Ama dışarıda çok iş yapacaksam o plastik eldivenleri giyiyorum. Ameliyathanede giydiğimiz eldivenleri giyiyoruz. Mesela dışarıdasınız, saatlerce kalacaksınız. Birçok yere dokunacaksınız, dışarı çıkmanız gerekiyor. Markete gittiniz, manava gittiniz, oradan başka bir yere gittiniz. O zaman o diğer eldivenlerden giymeniz lazım. Bunlar çok sizi korumaz. Bunlar ancak çok kısa süreli, işte 1 dakika, 2 dakika koruyan eldivenler.
Çünkü ıslak bir şey steril değildir. Onu geçen sefer de anlatmıştım. Mesela bu elimle ısıya, soğuk, ıslak bir şeye dokundum. Islak bir şey elime geçti. Çok rahatlıkla bulaşır. Bu eldiven o kadar korumaz.
Hmm.
Eldiven çıkarmayı bir de tekrarlamak istiyorum. Çünkü onu geçen sefer şey yapmamıştım. Bu eldivenle bir yere dokunduk. İşte markette para ödedik, bir şeyler aldık, tarttık, kasaya doğru geldik değil mi?
Evet.
Eldivenle işimiz bitti. Eldiveni nasıl çıkaracağız? Şimdi bu eldivenle herhangi bir şeye dokunduğumuz zaman asla vücudumuza başka bir şeye dokunamayız. Mesela eldivenle şu kalemi tuttum mu? Ya da başka birisine bir şekilde temas ettim mi? Bu eldiven benim yüzüme, gözüme, herhangi bir tarafıma değemez. Bizler ameliyatta şöyle bir şey yaparız. Diyelim ki ameliyatta hastayı ameliyat ediyoruz değil mi? Ama ameliyatın bir tarafına kaymamız gerekecek. Mesela hastanın bacağını, damarı çıkaracağız. İşte bypass yapacağız değil mi? Elimizi şöyle yaparız. Şöyle aşağı kayarız. Bak şöyle.
Hmm.
Niye? Elimizi yanlışlıkla arka tarafa başka bir yere vurabiliriz diye bu hareketi yaparız.
Evet.
Yani bu elimizi hiçbir şekilde burnumuza, yüzümüze, gözümüze dokunduramayız. Şimdi şurada çıkartmayı bir daha göstermek istiyorum. Bak. Şuradan dışından tuttum. Ters bir şekilde çıkartıyorum. Bak ters çıkarttım. Burasına dokunabilirim.
Evet.
Bu ters. Bunu da yine şöyle ters çıkarttım. Ucu içinde kaldı. Bak içi içinde kaldı. Yani dış tarafı içinde kaldı.
Hmm.
Bunu çok güvenli bir şekilde güvenli bir çöpe atacağım. Ve ona bir daha dokunmayacağım. Onu nereye attığımı da bileceğim. Yani hani diyorlar ya bu kadar kendimizi koruduk ama yine de bulaştı. Ben şunu gördüm. Yani toplumumuzda maske ve eldiven kullanımı konusunda tekrar bir eğitim vermek gerekiyor. Maskeyle ilgili tekrar bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu maskenin ıslak olmaması gerekiyor. Maskeler ıslak olursa yine nemli ortamda virüsler yaşayacaktır. Muhakkak maskemiz kuru olacak. Kuru bir maskeyle işimizi yapacağız.
Hmm.
Maske ıslaksa onu hemen atacağız ve değiştireceğiz. Evden çıkarken hemen kapatacağım. Hapşursam bile bunu çıkarmadan hapşuracağım. Hapşurdum, bu burada kaldı. Çıkartmıyorum. Ondan sonra işim bitti. Islandı. Hemen çıkartıyorum. Yenisini takıyorum. Dışarıda işimi bitiriyorum. Eve girmeden hemen çıkartıyorum. Onu içeri almıyorum. Dışarıdaki çöpe atıyorum. Eve de almıyorum.
Hmm.
Böylelikle kendim ve çevremi daha dikkatli bir şekilde korumuş oluyorum. Ayakkabımı içeri almıyorum.
Kıyafetlerimin de üzerinde anlatmıştık virüsün ne kadar yaşadığını. Ortalama 4-5 saat yaşıyorlar. Çünkü virüsler canlı ortamda yaşıyorlar. Kıyafetlerimi de evin başka bir bölümüne gideceğim. Dışarı kıyafetlerimi orada çıkaracağım. Onlara bir daha dokunmayacağım. En az 24 saat. İdeali bu.
Evet.
Tabii biz seninle 1 Mayıs'ta görüşmüştük en son. Ben mesela oradaki notlardan görüşmüştük.
Evet, 1 Mayıs'taydı.
Tabii o zamana kadar, o zamandan bu zamana bazı işte bilgiler eklendi. Mesela koronavirüsünün gripten 50 kat daha öldürücü olduğunu biliyoruz. Şimdi daha önce bu sayı yoktu. Düşün yani bir gripten hani bana soruyorlardı bazen, ya hocam ne olacak, grip de öldürüyor. Hani bu da öldürüyor. Hayır, öyle bir şey yok. Bu daha çok öldürücü.
Hmm.
Gripten 50 kat öldürücü. Yani çok yüksek bir sayı bu. Zaten rakamlar birazdan onu verecek.
Şimdi hocam ekrana da bu görünmez illetin elektron mikroskobuyla çekilmiş resmini, üç boyutlu resmini bırakalım.
Yani biz, evet. Evet. Evet.
Yani hangi bir düşmanla karşı karşıya olduğumuz, işte dünyayı kasıp kavuran, hayatı felce uğratan görünmez düşman Korona Efendi bu.
Ben daha önce yayınlamıştım Instagram'da. Evet. Evet. Evet.
Virüs bu.
Korona biliyorsunuz evet, taç demekti.
Evet.
Top şeklinde ve etrafında taçları var. Bunlar da onların antijenik yapıları zaten. Yani hastalık yapabilme potansiyelleri. Taç virüs grubundan ve gripten 50 kat daha öldürücü ve virulans dediğimiz yani yayılma hızı da gripten 2,5 kat daha hızlı. Yani normal grip bir kat hızla yayılırken bu 2,5 kat hızla yayılıyor.
Hmm.
Aslında bu tek başına bir şey değilmiş gibi gözüküyor ama onlu 20'li sayılarda çok büyük sayılara tekabül ediyor. Zaten bugün mesela eğrilere baktım. İşte Amerika'da gerek Türkiye'de mesela Mart ayının ortasından böyle 3-5 günde küt diye yükseliyor. Yani 3-5 günde atıyorum bir 10-15 bin kişiye bulaşabiliyor. Çok hızlı bulaşıyor. Bulaşma hızı çok yüksek. Mesela senle 1 Mayıs'ta konuştuğumuzda dünyada 3 milyon 163 bin 185 hasta varmış. Yani 3 milyon civarında.
Hı hı.
219 bin ölüm varmış. Fakat dünkü sayılar var. 15 Mayıs itibariyle bak 1 milyon artmış. 4 milyon hatta 1,5 milyon artmış. 4 milyon 603 bin şu anda vaka var. Ve bundan da 303 bin kişisi ölmüş. Yani 303 bin çok büyük bir sayı. Bizim devasa bir şehir yani.
Neredeyse bir şehir.
Düşün, Iğdır'ın 5 katı yani 4 katı. Çok büyük bir sayı yani tüm dünya bazına görürse. Çünkü biz yıllardır bu tip pandemi görmüyorduk. Yani bizim gördüğümüz ölüm oranları çok çok daha az. Yani biz bir hastalıkta mesela 3 kişi olsa hemen tıp dünyası ayağa kalkar. Ya ne oluyor? Yeni bir şey mi var? Niye sayı arttı? Bu onların <laughs> kat kat üzerinde bir sayı.
Mesela bugün itibariyle bazı ülkelerin sayılarını yazdım buraya. Mesela şu anda Amerika'da 1 milyon 443 bin 397 vaka var. 1,5 milyon insan şu anda o gripten etkilenmiş. Ve
Şimdi hocam araya giriyorum, kusura bakmayın.
evet. Yo, buyurun.
Şu 1,5 milyon vaka diyoruz.
Evet.
Bunlar
PCR pozitif olanlar, yani testi pozitif olanlar.
pozitif, testi pozitif çıkanlardır.
Pozitif çıkanlar ve hastalık bulgularını taşıyanlar.
Bir de ha, bunlar yani
Yani hastane kayıtlarında hastalığı olan insanlar. Yani hastane kayıtlarında adı var, soyadı var, TC numarası var, işte Amerika'da Amerika numarası var ve PCR testi pozitif.
anladım. Yani testi pozitif çıkanlar hasta.
Yani bu insanlar kesin hasta. Evet. Bunlar kesin hasta.
Ama bu sayıya mesela yoğun bakımdaki vakalar dahil midir, hariç midir?
Onlar da dahil. Onlar da dahil.
Ha.
Ama mesela bunlarda şey yok. Atıyorum taşıyıcılar yok.
Hmm.
Ailesi yok. Komşusu yok.